Merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Önce kupa yolu ödüllerimizi alalım. Şunu Nita'ya basalım. Evet. Şimdi savaş kutusunu açacağız. Bir şey çıkmadı. Evet, büyük kutumuzla başlayalım. 10 taşımızı alalım. Bir karakter Rico. Arkadaşlar Rico çıktı. Ama sevinmiyorum Süper Ender olduğu için. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük kutu bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Hadi bir mega. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, Rico çıktı. Şunları yükseltelim.
Watch out, here I come.
Shelly'yi de yükseltelim. Sonra Rosa.
Pedals to the metal.
Bu arada Rosa da çıktı arkadaşlar.
Rosa is my name, Botany's my game.
Lan 3 4 seviye oldu arkadaşlar. Buna ne oldu? Evet arkadaşlar.
Pedals to the metal.
Bir Rico ile oynayalım arkadaşlar. Sabah hesaplaşmada. Lan ne oluyor? Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada Barley var. Lan kim mesaj atıyor? WhatsApp'tan mesajlar atıyorlar. Arkadaşlar video kısa oldu. Keşke biraz daha kutu biriktirseydim ama bekleyemedim arkadaşlar.
Bir maç daha yapalım. Çünkü video kısa olmasın. En azından 4-5 dakikalık olsun. Sonra like atmasınlar arkadaşlar. Bence de yani kısa video yani çok güzel olmaz. Bir tane daha maç yapalım. Ya Supercell vere vere Rico'yu mu verdin ya? Tamam, Rico'yu severim de yani. Mesela şundan verseydin, şundan verseydin. Sonra bundan, bundan, bundan veya şundan Piper, Pam veya bundan veya Mr. P'den ve en önemlisi Amber'dan ya da şundan ya. Bunları verseydin. Tamam, kızmıyoruz. Olabilir. Gel buraya Alex Magic. Hadi güzel oyna. Hadi emoji gönderme, güzel oynar. Ya Rico da güzel yani. Mermisi 2 dakika doluyor ya. Vur, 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 vur. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya abone olmak bu kadar zor değil yani. Tıklayacaksınız arkadaşlar. Abone ol tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Orada basınca bildirimler çıkacak. Orada bir çan işareti var arkadaşlar. Çan işaretini basın arkadaşlar. Çünkü ona basmazsanız abone olmanıza bir anlam kalmaz yani. O yüzden yani abone olun. 36 aboneydik, 37, 40 abone olalım halkın. Maşallah uçuyor. 45 abone olmuş çocuk. Biz de 36 mı bir kişi daha çıkmıştır. 35 falan olmuştur. Çıkmayın arkadaşlar. Neyse, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şansımıza Rico çıktı arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Daha fazla kutu açılımı videosunu istiyorsanız 15 like patlatmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.